Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Çok uzun süredir video gelmiyordu. Kanalımın abonesi bayağı artmış. Intromu da gördünüz. Şimdi size Bandicam'da video şey falan göstereyim. Bilgisayarım bozulmuştu. Anladınız siz. Bilgisayarım falan bozuktu. O yüzden video gelmiyordu. Şimdi size Bandicam vereceğim. Bayağı bir abone olmuş. Şimdi açalım şurayı. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Lan. Sakin. Sakin. Böyle. Bunu indiriyorsunuz. Sonra şöyle bir şey geliyor. Evet diyorsunuz. Türkçe ok diyorsunuz. İleri kabul ediyorum diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Şuradan istediğiniz yere hemen kur diyorsunuz işte. Bu çok kısa bir video oldu. Çünkü özür videosu. Çok özür dileriz. Hemen yeni bir video gelecek. Belki gelecek kesin ya da. Hadi görüşürüz.